Nasıl başladım biliyor musun? He?
Hayır.
Çok mu bağırıyorum?
Hayır.
Yaşlı moruk yani. Babam. Değil.
Hayır. E, sanırım insanların sana yardımını bekliyorsun sen.
Ne yardımı?
Yaşamı...
Evet, harikaydı. Bunu iyi yapıyorum. Sen şunu sevdin mi? Hey, Örümcek Yuko'yla son dövüşümü duymuş muydun sen ha?
Evet.
Beynimi dağıtıyor. Şunu görüyor musun? Belki istemezsin ama yine de soruyorum. Benimle çıkmak ister misin? İyi eğleneceğiz. Gerçekten iyi eğleneceğiz. Hey Edwin. Sana söylediğim hayvanlar işte burada. Bunlar dostlarım Tuf ve Lili.
Bir vuruş ister misin? Tamam, tamam. Benimki de böyle.